Azize yeni gününde yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.
Ben bu evden gönderilmiyor muydum?
Demek ki işin bitmemiş.
Yine mi esir oldum?
Gitmek isteseydin esir olurdun. Ama sen bir sebepten kalmak istiyorsun burada. Bilmediğim bir sebepten.
Abime haber ver. Balkan uyanır uyanmaz ona bunu kimin yaptığını söyleyecek.
Sakın uyanma. Burada kendi kendine öl.
Balkan başa geçtiğinde ailesi yanında olacak.
Kuzey bu işlerden uzak duracak.
Çok geçmeden elimden bu kalemi alıp bir silah verecekler.
Sen de bu kalemi al, sıkı sıkı tutun o zaman.
Biz kavuşamadık Balkan. Ama oğlumuz. Eğer Kartal giderse Balkan hiçbirimize acımaz.
Sen bu masayı yönetmek değil, devirmek istiyorsun.
Aynen öyle.
Kendi canavarının elinde can verirsin.
Ben o masayı devireceğim. Altında kalacaksın.
Azize yeni gününde yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.